Değerli dostlarım, teknik ve temel analizden uzak bir şekilde birikimlerini yatırıma dönüştürme çabası içinde olan birçok arkadaşım olduğunu biliyorum. Temel analiz her ne kadar karmaşık görünse de bu yönde kendini geliştirmiş ve yatırımlarını daha bilinçli hale dönüştürerek kazançlarını katlayan insanların var olduğunu da görüyoruz. Sizlere bu yolda tecrübelerimi aktarmak üzere temel analiz eğitim videolarımın ilk adımı olan piyasa değeri, defter değeri konulu çalışmayı sunmak istiyorum. Faydalı olacağını düşündüğüm eğitimin diğer adımları için sizlerin de desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri kısaltılmış haliyle PD/DD nedir, nasıl hesaplanır beraber inceleyelim. PD/DD bir hisse senedinin öz kaynaklarına göre fiyatının ölçüldüğü bir değerlemedir. Hisse senedinin yüksek piyasa değeri, defter değeri oranları ile ucuz ya da pahalı olduğunu anlamak mümkündür. Fakat bazı ayrıntıları gözetmek gerekir. PD/DD oranında bir değeri önem arz eder arkadaşlar. Oranı 1'e eşit olan hisse senedi öz kaynakları ile eşit değerlendiği anlamına gelir. PD/DD oranı 1'in altında olan şirketler için öz kaynaklarından daha ucuza fiyatlandığını düşünebiliriz. Ancak bu bazı durumlarda farklılık gösterir. Zarar eden şirket öz kaynaklarını sübvanse ederek ayakta kalmaya çalışacaktır. Bu nedenle zarar eden şirketlerin PD/DD değerinin 1'in altında olması normaldir. PD/DD oranı 1'in altında olan her şirketin ucuz olduğunu düşünmemeliyiz arkadaşlar. Şimdi gelin beraber bir holding şirketinin finansal değerlerine beraber bakalım. Ekranda Kervansaray Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin finansal değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an anlatacağımız değerlerin herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini öncelikle belirtmek isterim. Bu sadece piyasa defter değeri ile öz kaynak oranının neler ifade ettiğini anlamak için bir örnektir arkadaşlar. Daha fazlasını düşünmeden sadece değerlere odaklanarak incelemeye çalışalım.
Ekranda gördüğünüz gibi öz kaynaklarında eksi 772.978 oranını görüyorsunuz. Bir önceki bilançoda da ise eksi 551.123 oranını görüyorsunuz. Burada bir önceki bilançoya göre öz kaynaklarının daha da düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Net borcunun olduğunu ve bir önceki bilançoya göre arttığını görüyoruz. Finansal borçlarının bir önceki bilançoya göre arttığını görüyoruz. Duran varlıklarının bir önceki bilançoya göre aynı seviyede olduğunu görüyoruz. Esas faaliyet karının bir önceki bilançoda artıdayken son bilançoda eksiye döndüğünü görüyoruz. Net dönem karının bir önceki bilançodan eksi 120 bindeyken eksi 498 binlere arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi piyasa defter değerine beraber bakalım. Piyasa defter değerinin ise eksi 0.38 oranında olduğunu görüyoruz. Bu piyasa defter değerine bakarak biraz önce slaytta anlattığımız gibi piyasa defter değerine bakarak bu hissenin ucuz olduğunu, birin altında olduğu için daha doğrusu ucuz olduğunu düşünmemiz yanlış bir yatırım yaptığımız anlamına gelir. Yine tekrar belirtiyorum. Bu hisseyi bu oranlarını yatırım tavsiyesi içermediğini sadece bir değerlendirme ve örnek teşkil etmesi açısından gösterdiğimi tekrar belirteyim arkadaşlar. Piyasa defter değeri birin altında olan her şirketin ucuz olmadığını buradan anlamamız gerekiyor. Şimdi net dönem karı ekside olan, esas faaliyet karı ekside olan bir şirketin ayakta kalabilmesi için gördüğünüz üzere öz kaynaklarında tükettiğini görüyoruz. Biraz önce bu ayrıntıyı slaytın bir bölümünde belirtmiştik. Şimdi slaytımıza geri dönelim arkadaşlar. Piyasa defter değeri oranı birin üzerinde olan hisse için öz kaynaklarından daha yüksekte işlem gördüğü söylenebilir. Bu durum söz konusu hissenin pahalı olduğunu ifade etmez. Şimdi buradaki durumu da yine bir holding firması olan başka bir şirketle incelemeye çalışalım arkadaşlar. Ekranda Koç Holding şirketinin hissesinin finansal değerlerini görüyoruz arkadaşlar. Öz kaynaklarının bir önceki bilançoya göre artırdığını, Net dönem karını bir önceki bilançoya göre 3 kat hatta 4 kat artırdığını görüyoruz. Esas faaliyet karını yine 3-4 kat artırdığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim piyasa defter değerine. Piyasa defter değeri 1'in üzerinde 1.32 olarak görünüyor şu an. Şimdi öz kaynaklarını artıran, esas faaliyet karını 3-4 kat bir önceki bilançoya göre artıran bir şirketin ya da net dönem karını artıran bir şirketin piyasa defter değerinin 1.32 üzerinde olması gayet normaldir. Fakat PD/DD oranlarını daha sonra slaytta ifade edeceğim üzere PD/DD oranlarını sektörel bazda, yani diğer holding şirketlerinin piyasa defter değerlerini oranlayarak bakmak daha doğru olacaktır. Fakat 1.32 oranı KC Hol için, yani Koç Holding şirketi için öz kaynak oranları, esas faaliyet karları ve net dönem karlarına bakılarak çok da pahalı olmadığı anlamını taşır. Dolayısıyla birin üzerinde oranlanan her PD/DD oranı pahalı olmadığı gibi birin altında olan her şirketin de ucuz olmadığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi slaytlarımıza tekrar geri dönelim. Bir hissenin PD/DD oranına bakarken aynı sektörde bulunan finansal değerleri benzer olan şirketlerle kıyaslamak gerekir. Benzer çarpanları olan ve sektör içinde PD/DD oranı daha düşük şirkete odaklanmak bu oranın kullanım açısından daha doğru sonuçlar verecektir. Yine gelin beraber bu ifadeyi örnek teşkil edecek bir şirketi inceleyelim. Ekranda Sabancı Holding'in finansal değerlerini görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı finansal değerlere odaklanarak bir önceki şirketlere oranla finansal değerlerin nasıl değişiklik gösterdiğine bir bakalım. Sabancı Holding'in öz kaynakları bir önceki bilançoya göre arttığını görüyoruz. Net dönem karının yine KC Hol'de olduğu gibi 3-4 kat, 5 kat arttığını görüyoruz. Esas faaliyet karının yine 4-5 kat arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Öz kaynak, esas faaliyet karı ve net dönem karlarına oranla piyasa defter değerine bakalım arkadaşlar. Bakın burada piyasa defter değerinin 0.87 yani 1'in altında olduğunu görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken ayrıntılar öz kaynakların artıda olmasıydı. Net dönem karlarının artıda olması, esas faaliyet karlarının artıda olması. Piyasa defter değerinin ise 1'in altında olmasıydı. Şimdi Kervan'da ne yapmıştık? Öz kaynaklar ekside, net borç oranı fazla, esas faaliyet karı ekside. KC Hol'de nasıldı durum? Öz kaynaklar artıda, net dönem karları artıda, esas faaliyet karları artıda. Piyasa defter değeri ise 1'in üzerindeydi. Şimdi gelelim Sahol'e. Sahol'de öz kaynak oranlarımız artıda, net dönem karlarımız artıda, esas faaliyet karlarımız artıda. Fakat piyasa defter değerimiz 1'in altında. O zaman buradan şu çıkarımı yapabiliriz. KC Hol ve Sahol arasında tercih yapılacak olursa Sahol, Sabancı Holding'in finansal değerler açısından daha ucuz olduğunu düşünebilir ve yatırım yaparken bu ayrıntıyı göz önünde bulundurabiliriz. Şimdi devam edelim arkadaşlar slaytımıza. Biraz önce finansal değerlere bakarken öz kaynak oranından birçok kez bahsettik. Öz kaynak nedir? Beraber incelemeye çalışalım arkadaşlar. Bir şirketin sahip olduğu tüm varlıklardan tüm yükümlülükleri yani borçları çıkarttıktan sonra kalan net tutara öz kaynak diyoruz. PD/DD oranını şirketin öz kaynak karlılığına bakarak değerlendirmek gerekir. Ancak kar eden şirket öz kaynaklarını artırabilir. İstisna olan durum ise bedelli sermaye artırımı yapılarak öz kaynak artırımı yapılmasıdır. Öz kaynak karlılığı yüksek olan şirketler defter değerlerini artırır. Bu durum fiyatlara yansır ve akabinde PD/DD oranı diğer şirketlere göre daha çok yükselir. Fiyat kazanç oranında karlılığın artması, PD/DD oranında ise öz kaynakların artması önem arz eder. Burayı tekrar edelim arkadaşlar. Fiyat kazanç oranında karlılığın artması, PD/DD oranında ise öz kaynakların artması önem arz eder. Öz kaynakları düşük ancak PD/DD oranı yüksek hisselere pahalı, Öz kaynakları yüksek, PD/DD oranı düşük hisselere ise ucuz diyebiliriz. Bu örneği Sahol hissesinde görmüştük. Öz kaynakları yüksek, PD/DD oranı ise 1'in altında fiyatlandığını görmüştük arkadaşlar. Öz kaynakları ekside olan şirketlerin PD/DD oranı hesaplanmaz. Bu örneği de Kervan Holding'de görmüştük. Öz kaynakları ekside, piyasa defter değeri ise 1'in altında eksi 38'lerdeydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani doğru sonuç vermeyeceğini, o hissenin ucuz olmadığını bu ayrıntıyı dikkate alarak belirtmiştik. Şimdi piyasa değeri nedir? Piyasa değeri şirketin borsadaki toplam değerini gösteren unsurdur arkadaşlar. Piyasa değerini hisse senedi fiyatını ödenmiş sermaye ile çarparak buluyoruz. Şimdi beraber yine Sahol hissesinde bu değerlemeyi yapmaya çalışalım. Hisse senedi fiyatı videonun çekildiği gün itibariyle 29.50 fiyatıyla kapandığını görüyoruz arkadaşlar. 29.50 çarpı ödenmiş sermaye. Ödenmiş sermayemiz de burada. Evet. Evet. Hisse senedini ödenmiş sermayeye çarptığımızda çıkan sonuç ile piyasa değerinin aynı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu formülü ben bir platform kullandığım için otomatik olarak karşıma geliyor. Ama siz bu şekilde hisse senedi fiyatını ödenmiş sermaye ile çarparak bulabilirsiniz. Şimdi slaytımıza geri dönelim. Biraz önce hisse senedi fiyatını ödenmiş sermaye ile çarpmıştık. Şimdi ödenmiş sermaye nedir? Bir bakalım. Ortaklarca taahhüt edilen sermayenin nakden ödenmiş kısmına verilen isimdir arkadaşlar. Şirketin hisse senedi sayısı ödenmiş sermaye rakamına eşittir. Hisse başı kar hesaplanırken ödenmiş sermaye kalemi kullanılır. Şimdi PD/DD oranına bakalım. PD/DD oranı piyasa değeri bölü ana ortaklığa ait öz kaynaklar formülüyle hesaplanır arkadaşlar. Yine bunu Sahol hissesinde beraber incelemeye çalışalım.
Piyasa değerimizi yazalım. Bölü öz kaynaklarımızı yazalım. Evet, burada bir virgül koymadık sanırım. Tekrar yapalım arkadaşlar. Piyasa değerimiz bölü öz kaynağımız. Evet. 0.86 oranına ulaşmış olduk. Burada da piyasa defter değerini 0.87 olarak göstermiş. Sanıyorum kullandığımız platform bunu yuvarlayarak 0.87 yapmış. Önemli bir değişiklik değil. Böylelikle de PD/DD oranının nasıl hesaplandığını görmüş olduk. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Mümkün olduğunca yalın bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalı yeni oluşturdum. Bu videonun ardından yeni yeni temel analiz değerlerini anlatmaya çalışacağım sizlere. Siz de kanalı beğenerek, abone olarak destek olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.